Airdrop Mentorum kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün OneFootball adında bir proje inceleyeceğiz. Yine güzel bir projeyle karşınızdayız. Sağlam yatırımcıları var. Şimdi projeyi anlatacak olursak bu sayfada airdrop is live diyor. Gördüğünüz gibi airdrop onaylı airdrop yapacağını söylemiş. Biz de bu işlemlerle airdrop'una katılacağız birlikte. Şimdi OneFootball projesi neymiş ona bir göz atalım. Şuradan çevirerek okuyalım birlikte. OneFootball dünya çapında yüzlerce lig ve müsabakadan kapsamlı kapsam ve içerik sağlayan bir futbol medya platformuymuş. Yani adamlar bir futbol medya platformu inşa etmeye çalışıyorlarmış. Devamında da demiş ki OneFootball kapsamlı futbol içeriklerinin yanı sıra blockchain odaklı bir girişim olan OneFootball Labs'i de tanıttı. Bu girişim takımların, liglerin, federasyonların ve oyuncuların dijital tokenları dağıtmak ve taraftar katılımını arttırmak için blockchain teknolojisinden yararlanmalarını sağlıyor. Biz bunu daha önce nerede gördük? Chiliz. Chiliz'e benziyor açıkçası. Onun gibi bir futbol ve ligleri, takımları kapsayan, taraftarı da kapsayan bir platform oluşturmaya çalışacaklarmış. Benim anladığım bu. Şimdi yatırım kısmına gelelim. Evet, burada gördüğümüz gibi çok iyi yatırım almış. 7 milyon dolar buradan. Şuradan da 300 milyon dolarlık gayet güzel bir yatırım almış. Arkasında Animoca Brands gibi sağlam yatırımcılar var. Adidas ve Base de bunların yatırımcıları arasında bu arada. Yine çok güzel yatırım almış gördüğümüz gibi. Bayağı güzel bir projeye benziyor. Şimdi bu kısım bu kadar. Başka burada anlatacağımız bir şey yok. Geldik projeye. Şimdi açıklama kısmındaki linkten öncelikle direkt gidiyorsunuz. Böyle bir sayfa karşılıyor bizi dostlar. Zaten çok basit. İlk öncelikle yapmamız gereken buradan sign in kısmında MetaMask hesabımızı veya ne kullanıyorsak buradan cüzdanımızı bağlıyoruz. Ben şimdi MetaMask kullandığım için MetaMask'la bağlayacağım. Evet, MetaMask'ımı bağla diyorum. Tabii onay istiyor. Onayı veriyorum burada. Ve başarılı bir şekilde bağladık. Şimdi bize burada bir işte cüzdan adresimizi göstermiş. Bir de bize bir referans kodu vermiş. Bu kodla arkadaşlarımızı davet edebiliriz. Next diyorum. Devam ettim ve 300 balls kazandık. Let's go dedik. Devam ettik. Şimdi bu kısımda zaten çok bir şey yok. Basit görevler var. Bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi görev kısmına geldiğimizde buradan göreve tıkladık. Ne diyor? Evet, diyor ki bu postu retweet et demiş. Tweet ediyoruz buradan. Geliyoruz, verify'a tıklıyoruz. Ve activity completed dedi zaten. Puanım da burada yansıdı. Gördüğünüz gibi 600 oldu. Şimdi diğer görevlerde Warpcast uygulamasıyla yaptığımız görevler var. Bunları tabii kendi hesabınızı bağlayıp şurada Warpcast'inizi bağlayıp bu kare kodu okutarak bu Warpcast görevlerini de halledebilirsiniz. Ben şimdi onları yapmayacağım. Göstermelik başka birkaç görev daha yapayım. Mesela şu Twitter'da yine retweet görevi varmış. Buradan repost diyorum. Geri geliyorum, verify diyorum. Yine puan geldi dostlar. İşte neymiş, bir de like görevi var. Like atıyorum, geri geliyorum, verify diyorum. Buradaki görevleri tamamlayın. Tamamladıkça zaten burada puanınız artacaktır. Bu kısım bu kadar. Referral kısmında arkadaşlarımızı şu kodla veya kodu değiştirebiliyor muymuşuz? Ha, evet, değiştirebiliyormuşuz herhalde. Ben şu an değiştirmeyeceğim. Arkadaşlarımızı Copy link diyerek buradaki linki de arkadaşlarımızı davet edebiliriz. Davet ettiğimiz arkadaş başına 25 bolts kazanıyormuşuz. Arkadaşlarımızın davet ettiği kişilerden de bize 15 bolts geliyormuş. Böyle bir referans sistemi var. Bu da neymiş? Leaderboard. Ha, böyle de bir sıralama şeyi yapmışlar ama rankımızı şu an göstermiyor. Henüz yeni. Başında izleyebiliriz. Katılın dursun dostlar. Ne olacağı bilinmez, sağlam yatırım almış. Anlatacak başka bir şey yok. Her şeyi anlattık. Profil kısmında da bakalım bir şey var mı? Burada işte hesaplarınızı bağlayabiliyorsunuz. Bunları bağlayın. Ana sayfada da bağlamamızı istiyordu. Evet, bu projelikte bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.